Hakkınızı helal edin. Valla bir hatamız olur. Her şey çok güzel. Evet, artık gidiyoruz. Haydi bismillah. Çanakkale Biga'dan hepinize selamlar, sevgiler. Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi, tabi eski videoları izlediyseniz bildiğiniz gibi otuz gün süren Karadeniz turumuzu artık bitirdik. Finali de Biga Motosiklet Festivali'nde yaptık. Festivalleri de bitirdik. Şimdi Ankara'ya dönüyoruz. Saat on iki kırk beş. dört bin dokuz yüz kilometre yapmışım. Ankara'dan çıktıktan sonra henüz eve hiç gitmedim bir ay süresi boyunca. Şimdi iki teker iki yürekle birlikte yaptığımız yolculuğun da sonuna geldik. Son kez yüz kilometre civarı süreceğiz. Onlar yoldan Balıkesir'e ayrılacaklar. Ben de Bursa üzerinden Ankara'ya sürmüş olacağım. Ankara'ya kadar bana eşlik edeceksiniz. Videomuzun devamına geçmeden önce her zaman olduğu gibi videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Şimdi çok uzun bir yolumuz var Ankara'ya kadar. Yaklaşık beş yüz elli altı yüz kilometre yolumuz. Herhalde bir sekiz dokuz saatte alırım diye düşünüyorum. Yavaş gitmeyi planlıyorum. Her yolculukta olduğu gibi, tek başıma yaptığım yolculuklarda olduğu gibi başlarda ben yavaş yavaş giderim, ağır ağır giderim diyorum. Sonra çevre yoluna, otoyola çıkınca e, Allah ne verdiyse basıyor zaten, o ayrı bir konu. Turla alakalı, geziyle alakalı, geziyi N C yedi yüz elli ile yapmamla alakalı, tura çıkışla alakalı, gezdiğim şehirlerle alakalı, e, sorularınızla alakalı o kadar çok şey var ki anlatacağım sizlere. Hangisinden başlasam, size Ankara'ya kadar ne anlatsam, ne konuşsam hiçbir şey bilmiyorum. Kafamda o kadar çok şey var ki hangisini anlatacağıma karar veremiyorum. O yüzden bu videodan sonra ilerleyen haftalarda turla ilgili sorularınızı toparlayıp ben Instagram'dan sorarım ya. Ya da bu videonun altına yazabilirsiniz. Ha, bu videonun altına yazın. Bu videonun altına turla alakalı bütün sorularınızı bekliyorum. İşte yakıtla alakalı olur, masraflarla alakalı olur, gezdiğim şehirlerle, yemeyle, içmeyle, motosikletle, e, hava şartlarıyla, yol şartlarıyla aklınıza ne geliyorsa benim aklıma gelmediğim sorularınız olabilir. Bu videonun altına yorumunuzu yapın. O sorulara da ben ayrıca bir size video yapayım. Sorularınızla alakalı merak ettiğiniz şeylere cevap vermeye çalışayım. Onun dışında geziyle alakalı çok kısa konuşmak istiyorum. Tabii e, bir aydır neredeyse yirmi beş otuz bölüm atmışızdır herhalde diye düşünüyorum. Henüz videoları montajlamadığım için size şu an e, tam olarak kaç video sundum, siz kaçını izlediniz bilmiyorum ama herhalde bir en az yirmi yirmi beş video olacak, seri olacak gibi görünüyor. E, çünkü bütün güzel anları, bütün her şeyi sizinle paylaşmak istediğim için detay detay videolar çektim. E, izlediniz zaten.
Çok fazla tur videosu attım. Şehir içinden video neredeyse çok az geldi bu dönem içerisinde. Uzun yol videosu isteyenler vardı, tur videosu isteyenler vardı. Onların da gönlünü yapmış olduk bu vesileyle. Bir sürü uzun yol videosu izlemiş oldunuz. Kanalımızda böyle de bir seri olması beni ayrıca mutlu etti. Kendim de böyle bir tura çıktığım için ayrıca çok mutluyum. Çok kısa turu özetleyeceğim. Turdan bahsedeceğim. Öncelikle iki teker iki yürek sevgili Özgür ve Dilek çok teşekkür ediyorum. Bana çok güzel bir yol arkadaşlığı yaptılar. Defalarca söyledik bunu ama buradan tekrarlayayım. Arkadaşlarla en ufak bir anlaşmazlık, en ufak bir sürtüşme, en ufak bir hani şey bile olmadı yani. Ya ben bunu yemek istiyorum, yok buradan yiyelim, yok sen şundan ye gibi. E, çok uyumlu bir ekip olduk. E, bu şu açıdan çok güzel oldu. Aslında YouTube'da böyle işler de yapılabiliyormuş. Abone sayısına bakmadan, takipçi sayısına bakmadan, hangi şehirde yaşanıldığına, e, hangi konsepte videolar çekildiğine dahi bakılmadan demek ki ortak işler yapılabiliyormuş istenirse. Çok da güzel çıkıyormuş ortaya böyle işler. Ya bizim açımızdan hem onların açısından hem benim açımdan ortaya çok güzel iş çıktığını düşünüyorum. Güzel bir proje olduğunu düşünüyorum. Evet, öncesinde çok iyi hazırlanamadık. Öncesinde sizlere ya da izleyicilere çok iyi lanse edemedik. Belki e, bu projenin işte primini çok iyi yapamadık, P R'ını çok iyi yapamadık belki ama e, hızlı geliştiği için hızlı geliştiği için çok şey yapamadık ama yine de çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu enerjiyi alabildiğinizi düşünüyorum. Güzel bir proje oldu diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Keşke bunu, ben hep söylüyorum canlı yayınlarımda, birçok videomda da bahsetmişimdir. Böyle işler yapabiliriz. Hatta yapmalıyız kesinlikle. Ee, şimdi bu arkadaşlarla oldu. İlerleyen dönemde başka arkadaşlarla olabilir. Neden olmasın? Olsun da yani, istiyorum da. Güzel projesi olan arkadaşlar varsa Ee, yine içerik üreten gerçekten güzel proje. Sadece gezi değil yani. Hadi biz de gezelim, biz de şurayı gezelim. Ya benle de şu Güneydoğu'yu gez atıyorum. Benle de Nevşehir'i gez diye aynı format değil de başka projeleriniz varsa da e, birlikte bir şeyler yapabilir. Herkes de bir şeyler yapabilir, değerlendirebilir. Burada önemli olan anlaşabilmek, uyumlu halde proje geliştirebilmek. Belki festivallerden dolayı, aa, Balıkesir sınırı. La bunlar yine mi yanlış götürüyor beni yoksa? Bandırma'ya kadar beraber gideceğiz dedik. Bunlar bir kere beni kaçırdılar. O videoyu izlediniz mi bilmiyorum. Ama bu sefer aynı tongaya düşmeyeceğim de. Dur haritaya bakacağım birazdan. Ne diyordum ya? Bir şey anlatıyordum ama unuttum. Festivallerden dolayı tam böyle dört dörtlük Karadeniz'i gezemedik. Zaten Karadeniz dört dörtlük gezmek çok zor. O kadar güzel yerleri var. O kadar e, bozduğumuz yerlerin dışında el değmemiş yerler var ki. Zaten büyük olduğu için gezemedik ama hafta sonları festivale yetişeceğimizden dolayı, mesela Artvin'e festivale yetişecek olmamızdan dolayı işte Yozgat, Sivas, Erzincan, Erzurum buraları biraz hızlı geçmek zorunda kaldık mesela.
Ee, onun dışında Karadeniz'de e, her yer birbirine çok uzak olduğu için, yakın olsa dahi dağlar ve virajlardan dolayı çok vakit aldığı için yine her yeri gezmemiş olduk. En azından o taraflardaki takipçilerimle buluştum. Siz sevenlerimizle, izleyenlerimizle görüştük, tanıştık. Çok memnun oldum. Buradan hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten evet sevildiğimizi, evet takip edildiğimizi biliyoruz tabii yorumlardan, paylaşımlardan ama yollarda karşılaştıklarım, festivallerde gördüğüm ilgi, şehirlerde karşılanmamız, birlikte bir yerden bir yere kadar sürüş yapıyor olmamız, bana olan tavırlarınız, davranışlarınız, izlenme sayılarımızdan, takipçi sayılarımızdan, yani ona kıyaslayacaksak eğer çok çok daha fazla. Sadece burada evet YouTube'a içerik üreten bir adam, işte YouTuber ya da influencer ya da işte ne bileyim içerik ne diyorsanız adına, işte motovlogcu artık ne derseniz, bir şeylerin videosunu çeken adam ve takip eden insanlar olarak değil de kırk yıllık arkadaşımmış gibi, dostummuş gibi, kardeşim, abimmiş gibi yollarda bizi karşılayıp o şekilde davranıyor olmanız beni çok mutlu etti. Hem e, kısmen de olsa şaşırdım, biliyordum bu kadar sevdiğinizi, sevildiğimizi. Aynı duygular benim için de size karşı e, geçerli. Bu yüzden e, güzel bir aile olduğumuzu fiziki olarak da birebir yaşamış, görmüş oldum. Bunun için bütün arkadaşlarımıza, bütün takipçilerimize teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Karşıdan ters yönden bir <laughs> araba ne yapmaya çalışıyor? Oğlum kafan mı güzel lan? Gerizekalı ters yöne girmiş. Ne yaptı o mal ya?
Gerizekalı direkt bizim üstümüze çıkıyordu o.
Dönüyor. Yanlış mı girdi acaba? Kafası mı döndü?
Şerit değiştiriyor, kafadan kafadan geliyor ya.
Devam. Arkadaş ne salak insanlar var ya. Ha böyle eşeklerle çok fazla karşılaşamadık. Dönüyor mu? Gel gel boş ver gel. O bak hala o taraflara dönüyor. Ne yaptı belli değil. Böyle öküzlerle çok karşılaşmadık mesela uzun yolda. Şehir içinde çok daha fazla karşılaşıyorduk. Arkadaşlara teşekkür ettik. Siz izleyenlerimize teşekkür ettik. Aklıma bir şey gelirse yine konuşuruz. Muhabbete devam ederiz. Biraz daha ilerleyelim. Yolu biraz daha kısaltalım. Sonra devam edeceğiz. Evet. Ayrılık vakti, yol ayrımı geldi. Arkadaşlar, sizi seviyorum.
Hadi yolun açık olsun kardeşim. Biz de seni.
Kendinize iyi bakın.
Sen de.
En kısa sürede görüşmek üzere.
Selam söyle.
Aleykümselam. Size tüm tanıdıklara selam söyleyin.
Eyvallah.
Hadi Allah'a emanet.
Dikkatli git.
Haydi bismillah diyerek yola devam ediyoruz. Teşekkür ediyorum. İki teker iki yürek. An itibariyle dört bin dokuz yüz seksen kilometredir bana yol arkadaşlığı yaptılar. Çok güzel bir çift. Allah e, ağızlarının tadını bozmasın diyelim. Mutlulukları daim olsun. E, güzel bir, bir ay geçirdik. Güzel bir dört bin dokuz yüz neyse işte dört beş bin kilometrelik bir yol geçirdik. Çok keyifliydi. Unutamadığım anlar, unutamadığım hikayeler yaşadık. E, yani her şey çok güzeldi. Sağ olsunlar, var olsunlar. En kısa sürede tekrar görüşmek üzere. Buradan tekrardan selam olsun onlara diyerek yolumuza devam ediyoruz. Aranızda Instagram'ı takip etmeyen arkadaşlar varsa bu gezileri daha net, yakından, anlık takip edebilmek için ve bana ulaşabilmek için Instagram hesabımı takibe alabilirsiniz. Burada da Instagram hesabımın reklamını yaptıktan, tanıtımını yaptıktan sonra yola devam ediyoruz. beş bin kilometreyi de geride bıraktık. otuz gün önce kilometremizi sıfırlayarak çıktığımız Ankara'ya beş bin kilometreyi geçerek ilerliyoruz. Tekrar varacağız. beş bin dört yüz beş bin beş yüz kilometre civarında turumuzu tamamlamış olacağız. Kameramın bataryası bittiği için biraz hızlı bir geçiş oldu ama Bursa'dan Eskişehir'e geldik. Yani Eskişehir'e iki yüz otuz kilometre bir yol yaparak e, pat diye Eskişehir'e gelmiş bulunuyoruz. Bizi Eskişehir'den takip eden tüm arkadaşlarımıza selamlar, sevgiler. Tabelanın önünde durdum, fotoğraf çekindim. Polis gördüyse kesin beni durduracak. Göz göze geliyoruz, bakıyoruz. Bakalım durduracak mı? Belki sen orada niye durdun diye çekebilir diye düşünüyorum ama çekmedi. Devam ediyoruz. Meşhur Eskişehir Ankara yolunun düzlüğüne yirmi yedi. yirmi yedi. Bir, bir dur oğlum, bir dur, bir geçeyim la ben. Meşhur Ankara Eskişehir yolunun, Eskişehir Ankara yolunun işte ikisi de aynı şey. Dümdüz e, ve sıkıcı yoluyla beraberiz. Saatimiz on sekiz yirmi beş, kilometremiz yüz altmış kilometre hız. Hızımı söylemeyeyim neyse. Böyle motoru salsam kendisi gidebilecek kıvamda bir düzlükle beraberiz. Karadeniz'de dolana dolana o yüzlerce virajı geçe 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 buraya gelince burası hakikaten sıkıcı. Muhtemelen ilk benzinlikten de bu turun, bu gezinin son benzin ikmalini yapacağım. Şu an tek tuş gösteriyor. Benzin alacağım. O da beni Ankara'ya kadar götürür diye düşünüyorum. Ankara'ya girdiğimde de hemen hemen benzin bitmeye yakın olacak. Tam olarak hesabımızı yapmış oluruz. Benzin hesabımızı. Lay lay lom galiba sana göre sevmeler. Bakma ne olursun.
Bak şimdi size ne anlatacağım. Önce şeyi göstereyim. Benzin ışığım yanıp sönüyormuş. Gözden kaçırmışım. elli beş kilometre yol yapmışım yanıp sönerek. Dedim ki ne olur ne olmaz. Karşıdan benzin alayım. Karşıda bir tane benzinlik var. altı kilometre ileride de benzinlik varmış. Ne olur ne olmaz dedim. Karşıdan iki üç litre benzin alayım da giderken dedim yürümeyeyim, yolda uğraşmayayım. Benzin alırım. Adam şu kıytırık bidona benden on beş lira para istedi la. on beş lira. Adamı televizyonun başından kaldırdım benzin istedim diye. Adam zorla diyor ki git ileriden al, benzin vermiyorum, yeter benzinin. La dayı yetmez bitecek diyorum, yok diyor yeter git ileriden al. Ben de dedi benzin verecek bidon yok diyor. Nereden bulayım şimdi bidon diyor. Dedim beş litrelik bidon satın alacağım. İçindeki suyu dökerim dedim. Nerede suların dedim. Dur dedi ben depodan alayım geleyim. Gitti depodan. Bak yanlış kestim. Arka taraftan eski bir bidon buldu. Sana sıfır bidon açtım diyor. Lan neresi sıfır şunun? Eski diyorum, yok diyor. Ben sıfır bidon açtım. on beş lira vereceğim diyor. Adam şu kıytırık şeye benden on beş lira istedi. Gerçi pazarlıkla on liraya aldım ama insanlık ölmüş ya. Rüzgar da savurtturuyor. Benzini koyduk. Adam ayaküstü bize on lirayı kilitledi. Ama hata bende işte. Baksana benzinine. Benzinin var mı yok mu? Böyle dallamalarla uğraşıyorsun. Bir de bana diyor ki hadi diyor bu diyor benzin sana Ankara'ya kadar yeter iyisin diyor. Sanki bedava veriyor. Sinirim bozuldu. Hayır benzin de bitmesin diye var ya böyle yavaş yavaş doksan doksan geliyorum. doksan doksan. Daha az yaksın diye. altı kilometre ileride yürümeyek dedik. Şimdi ben o kadar yeri gezince o kadar kilometre yapıp bir sürü güzel ilçe, bir sürü güzel il, böyle mükemmel coğrafya, doğa harikası, manzaralar, ormanlar, yeşillikler, şelaleler, akarsular, vadiler, yaylalar görünce dedim ki kendi kendime, ulan biz Ankara'da boşuna yaşıyoruz. Valla yani niye Ankara'da yaşıyoruz ki böyle güzellikler dururken diye kendi kendime sorguladım. Sonra buraya gelince bir şeyler oluyor. Ankara başka ya. Seviyorum ya ben Ankara'yı. Oğlum özlemişim lan vallahi. Hödüğünü de hödüğünü özlememişim yok. Seviyorum la ben Ankara'yı. Alışkanlık herhalde ya. Bilmiyorum böyle ne bileyim güzel ya bura. Ankara güzel ya. Özlemişim bak Ankara'yı. Vallahi havası bile başka. Buz gibi götümü kesiyor. Sağ salim çok şükür Ankara'ya vardık. Henüz daha evimize varamadık ama kazasız belasız, eğlene eğlene, geze geze, mutlu mesut çok şükür Allah'ıma Ankara'ya geldik. Buradan tüm Ankaralılara, Ankaralı hemşehrilerime, beni Ankara'dan izleyen tüm arkadaşlara da selam olsun tabii ki. Ankara'dan videolarımız gelmeye devam edecek. Bu videonun başında söylediğim gibi turumuzu bitirdik çok şükür. Yıllardır hayalini kurduğum şeyi gerçekleştirip Karadeniz turuna üç beş günlük hayal kurarken bir ay gezerek beş bin kilometre, hatta şu an beş bin dört yüz seksen iki kilometre olmuş. Yani beş bin beş yüz kilometre diyelim biz buna, gezerek e, evime sağ salim vardım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Videonun başında söylediğim gibi turla alakalı aklınıza gelebilecek her türlü soruyu yorumlara yazın. Daha sonra bu yorumlardan bir video daha yapacağım ve tüm sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ankara'da kalmam lazım. Bana dost kardeş lazım. Her şey geçer zamanla. Kolaçan hep yanımda. Ankara'da kalmam lazım. Bize dost kardeş lazım. Her şey geçer zamanla. Kolaçan hep yanımda.